Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar birinci dönem ikinci kimya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. İlk sorumuza başlamadan önce Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bu soruları hazırladıkları için teşekkürlerimizi iletelim. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıyım nokta net adresimizi, yapamadığınız sorularınız içinse soruyola nokta com adreslerimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Vanadyum atomu için verilen soruları cevaplayınız deniliyor. İlk sorumuzda elektron dizilimini yaparak atomun periyot ve grubunu yazınız denilmekte. Gelin birlikte yazalım. Nasıl yazacağız? bir s ikiden başlayacağız. bir s iki, iki s iki, iki p altı, üç s iki, üç p altı ve dört s iki dediğimizde burası toplamda kaç etmiş oluyor? dört s ikiye kadar yirmi atom etmiş oluyor. Yani yirmi elektron koymuş oluyoruz. Sonra geriye kaç kalıyor? üç tane kalıyor. Onu da üç D üçe bu şekilde koyabiliriz. Şimdi periyodumuzu bulabilmek için en dış katmanımıza bakacağız ve en dış katmanımız da dördüncü katmanda olduğundan dolayı periyot için dördüncü periyot diyeceğiz. Ve dört s ikiden sonra olduğu için arkadaşlar buradaki elementimiz için B grubu, yani geçiş metallerinde yer aldığını söyleyebilmekteyiz. Ve değerlik elektron sayımıza baktığımızda buradan üç, buradan da iki olmak üzere beştir ve bu da beş B grubunda olduğunu bize aktarmaktadır. Ama yirmiden öncesi için mesela beş A derdik eğer böyle bir şey olmuş olsaydı. Yani beş değerlik elektron sayısı kalmış olsaydı o zaman beş A derdik. Ama burada geçiş metali olduğundan dolayı beş B diyeceğiz. B şıkkında ise değerlik elektronlarının bulunduğu orbitalleri belirterek açısal momentum kuantum sayılarını, yani L değerlerini yazınız denilmekte. Şimdi değerlik elektronlarına baktığımızda değerlik elektronları bir dört s ikide bir de üç D üçte olduğunu söyleyebiliriz. Ve buradaki şeylerimize baktığımızda hangi orbitallerimiz vardır? S orbitali ve D orbitali olmak üzere değerlik elektron sayısı iki orbitalde birleşmektedir. Ve bunlar için S ifadesinin L değerine baktığımızda L değeri sıfır olacaktır. D için iki olacaktır. Bunu da nasıl söyleyebiliriz? S, P, D, F mesela L değerleri sıfırdan başlar bir, iki, üç, dört şeklinde gidecektir. Bunlar buradaki katmanlarımızın L değerleri olduğunu söyleyebiliriz. L değeri de nedir? Açısal momentum kuantum sayılarıdır. Bu da önemlidir. Bu tarz bir soru karşımıza gelebilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. İkinci sorumuz ile devam edelim. Periyodik özelliklerdeki değişim eğilimleri ilgili verilen soruları cevaplayınız. Periyodik sistemde metalik özellik ve iyonlaşma enerjinin değişiminin nedenlerini belirterek yazınız deniliyor. Şimdi metalik özellik için periyodik sistemde soldan sağa doğru metalik özellik azalırken yukarıdan aşağıya doğru artacağını söyleyebiliriz. Hemen bunu yazalım. Metalik özellik Soldan sağa doğru azalırken yukarıdan aşağıya doğru artar. Bu şekilde söyleyebilmekteyiz. Yani eğer biz soldan sağa, yani şu şekilde gidiyorsak metalik özelliğin azalacağını söyleyebiliriz. Zaten metal elementler bir A, iki A ve üç A grubunda bulunduğunu da söyleyebilmekteyiz ve geçiş metalleri var. Hani buradan da aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Böylece soldan sağa doğru metalik özellik azalıyor. Yukarıdan aşağıya doğru ise metalik özelliğin artacağını söyleyebiliriz. Yani şu şekilde de metalik özellik artacaktır. Burası azalır, burası artar şeklinde bu şekilde de söyleyebiliriz. Sonra diğer özelliklerimize baktığımızda periyodik sistemde gruplarda yukarıdan aşağı inildikçe katman sayısı ve atom yarıçapı artacaktır bildiğiniz gibi ve iyonlaşma enerjileri de azalacaktır. Periyodik sistemde aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı azalırken son katmandaki elektron sayısı artacaktır. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi genelde artacaktır. Bu şekilde bu dediklerimizi de yazacak olursak aynı periyotta soldan sağa atom yarıçapı azalırken son katmandaki elektron artacaktır. Elektron sayısı artacaktır. Aynı periyotta da soldan sağa doğru, soldan sağa, diğer bir şey olarak söyleyelim. Soldan sağa doğru gidilecek iyonlaşma enerjisi genelde artar. İyonlaşma enerjisi, neyse şöyle yazalım. Genellikle artar diyerekten bu şekilde değişim özelliklerini gene bilmeniz gerekiyor. Ben sizin yerinizde olsam buranın bir ekran görüntüsünü alırdım unutmamak adına. Devam ediyoruz. Burada bize bazı iyonlar veriliyor. İyonların yarıçaplarının gerekçelerini belirterek karşılaştırınız deniliyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken her birinin proton ve elektron sayılarına bakacak olursak her birisi için proton sayısının kaç olduğunu söyleyebiliriz. Pardon, proton sayıları değil elektron sayılarını burada karşılaştırabiliriz ve proton sayılarını karşılaştırabiliriz. Burada sodyum artı için on bir proton ve on elektron vardır. Magnezyum için on iki proton var. Artı iki değerli kaldığı için on elektron. Yani artı iki değerli kalması iki elektron verdiği anlamına gelecektir. Alüminyum için on üç proton vardır ve on üç eksi üçten de on elektron vardır. Yani hepsi için elektron sayıları ortaktır diyebilmekteyiz. Nötr bir atom elektron verdiğinde elektron başına düşen çekim kuvveti arttığı için atomun yarıçapı azalacaktır. Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela bunlara kıyaslamak için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor.
Mesela proton sayısı ne kadar fazla olursa birim elektron başına düşen çekim kuvveti artacaktır. Artmasıyla beraber mesela on üç için yapalım. on üç tane protonumuz var, on elektronumuz var. Bu şekilde yarı e, atomumuzun çapı daha küçülecektir. Çünkü çekim kuvveti daha fazla. Protonlar elektronu daha fazla çekeceği için çapımız küçülecektir. Bundan dolayı yarı çaplarında gene aynı şekilde çapla alakalı olacaktır. Bununla alakalı sodyum artı büyüktür magnezyum artı iki ve o da büyüktür alüminyum artı üç. Bunun sebebi arkadaşlar şu olacaktır. E, proton sayısı arttıkça elektron başına düşen çekim kuvveti artar ve böylece yarıçap azalır. Çünkü protonlar elektronları daha çok çekmiş olur. Kendilerine da, daha çok çektiklerinden dolayı e, çap, çap daha çok çekirdeğe yakınlaşır ve böylece yarıçap da azalmış olur. Gazlarda basınç, hacim, miktar ve sıcaklıkla ilişkilerini açıklayan yasalar gaz yasaları olarak bilinir. Gay-Lussac yasasını açıklayarak yasadaki temel değişimi grafikle gösteriniz deniliyor. Şimdi Gay-Lussac yasası arkadaşlar bize şunu anlatmaktadır. Sıcaklık artarsa basıncın da arttığını bize söylemektedir. Tabii ki diğer koşulları sabit tutacak olursak diğer koşullar sabit iken işte bunlar ne olur? İşte mol sayılı olur, hacim sabit iken, sabit iken e, sıcaklık ile basınç doğru orantılıdır. Doğru orantılıdır. Grafikle göstermemizi de istemekte. Hemen şuraya basınç diyelim. Şuraya da sıcaklık diyelim. T diyelim arkadaşlar. Ve bunlar doğrusal olduğu için, yani e, ikisi de doğru, aralarında doğru orantı olduğundan dolayı bu şekilde çizeceğiz. Ve şuraya da şöyle diyelim hatta N ve V değerleri, yani mol sayıları ve hacim sabit iken diyerek, hani bunun parantez içinde gene belirterek bu şekilde grafiğimizi de çizmiş olalım arkadaşlar. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Burada da dördüncü sorumuz ile devam edebiliriz. Atmosfer basıncının seksen santimetre civa olduğu bir ortamda basınç sıcaklıkta, sabit sıcaklıkta şekil birdeki düzenek şekil ikideki konuma getiriliyormuş. Buna göre X gazının hacmini bulunuz denilmekte. Şimdi X gazının hacmini bulmadan önce şekil bir için arkadaşlar şekil birde X'in basıncını bulalım. Burada P X eşittir P sıfır artı on santimetre civa diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çünkü şuradan gelen bir atmosfer basıncımız var. Buna P sıfır diyelim.
Burada bizim gazımızın basıncı var ve buna bir de buradaki civanın basıncı eklenmiş oluyor. Ve böylece P X P sıfır artı on santimetre civaya eşit olmuş oluyor. P sıfır zaten seksen santimetre civaysa bunların toplamı doksan santimetre civa olacaktır. Bu aklımızda dursun, tamam mı? Sonra şekil ikiye baktığımızda şekil ikide buradaki P X için buna bir diyelim, buna da iki diyelim. Bu şekil bir ve ikideki değerler içindir. Buradaki P X değerimiz ise direkt arkadaşlar neye eşittir? P sıfıra, yani açık hava basıncına eşittir. O da seksen santimetre civaya denk olacaktır. Çünkü burada herhangi bir basınç yok gazımıza doğru. Ondan dolayı direkt buradaki basıncımız P X'e P sıfıra eşit olacaktır. Bunu yaptıktan sonra elimizde ne var? İki durum içinde e, basınç değerleri var. Ayrıyeten ilk durum için bir de hacim değerimiz var. Ve bizim bir formülümüz var. P bir çarpı V bir eşittir P iki çarpı V iki formülü olacaktır. İki durum içinde P çarpı V değerleri sabit olması gerekmekte. Bunları hemen yerine koyacak olursak ilk durumumuzda hacim, e, basıncımız doksan santimetre civaydı. Çarpı hacimle çarparsak eşit olacaktır bu V iki çarpı P bire. Buradaki V iki isteniyor zaten bizden. P biri de e, P ikiyi de seksen olarak bulmuştuk. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda direkt bölme işlemi yapacaksınız. V ikiyi altmış yedi buçuk santimetre civa olarak bulduğumuzu söyleyebiliriz arkadaşlar. Pardon, santimetre civa diyorum. Direkt e, santimetre olarak bulduğumuzu söyleyebiliriz. Hatta ne santimetresi? Litre gelecektir arkadaşlar tabii ki de. Çünkü onu da litre olarak koymuş olduk. Düzeltelim. altmış yedi buçuk litre gelecektir. Çünkü zaten burada litre giriyor, santimetre civa giriyor. İkisindeki birimler de aynı olduğu için cevabımız altmış yedi buçuk litre olacaktır. Beşinci sorumuz. Aynı sıcaklıktaki X gazının yayılma hızı C H dört gazının yayılma hızının iki katı olduğuna göre X gazının mol kütlesini işlem basamaklarını göstererek hesaplayınız. Şimdi burada bilmemiz gereken şu olacaktır. Gazların yayılma hızı molekül ağırlıklarının karekökü ile ters orantılıdır. Bu ne demektir? Bu şu, şu demektir. Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela molekül ağırlığımız ne kadar fazla olursa e, o kadar yavaş olduğunu söyleyebilmekteyiz. Ne kadar az olursa o kadar hızlı hareket edebileceğini de söyleyebiliyoruz arkadaşlar. E buna göre bakacak olursak V C H dört yani C H dördün hızı bölü V X'in hızı eşit olacaktır. Karekök içinde buraya M X'i yazıyoruz. Yani X'in molekül kütlesi, molekül ağırlığı ve buraya da M C H dördü yazıyoruz. Orantımız bu olacaktır. Bunu direkt ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Sonra bildiklerimize baktığımızda C H dört için e, molekül ağırlığına bakalım. C'den bir tane kullanılmış, on iki grammış ve H'dan da dört tane kullanılmış. Artı dörtten on altı gelecektir. Eşit olacaktır. Bu on altı bölü X'e eşit olacaktır. Ee, evet, bu karekök içinde tabii ki bir de. Bu neydi? V C H dört bölü V X'ti. Sonra bize bir de şu ifade verilmekte. X gazın yayılma hızı C H dört gazın yayılma hızının iki katıymış. O zaman şöyle diyeceğiz. Direkt bunların oranının bir bölü ikiye eşit olduğunu söyleyebilir miyiz? Ee, evet. Pardon, burayı yanlış yazmışız. Burası on altı, burası M X olacaktır. Yani M X bölü on altı eşit olacaktır bir bölü ikiye. Bunu söyleyebilmekteyiz. bir bölü iki ise o zaman buradan da arkadaşlar, e, M X'i yani karekök dışına atacak olursak kök M X bölü buradan dört çıkacaktır. bir bölü iki gelecektir. Burası için de direkt yarısı olacağından dolayı M X, yani çok fazla uzattım. Ben de bunun farkındayım. Yani kök M X'in buradan iki geldiğini söyleyebiliriz. Kök M X eğer iki geliyorsa o zaman M X için de dört gram bölü moldür diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız direkt dört olacaktır. Bu formülü yapacaksınız. Değerleri yerine koyduktan sonra direkt sonucu bulacaksınız. Altıncı sorumuz ile devam edelim. sekiz yüz doksan altı litre hacmindeki L P G depolama tankında C üç H sekiz ve C dört H on bulunmaktadır. Gaz karışımının basıncı sıfır santigrat derecede altı A T M olarak ölçülmüştür. Depodaki C üç H sekiz gazının kütlesi altı nokta altı kilogramdır. Bu bilgileri kullanarak verilen soruları cevaplayınız denilmekte. İlk sorumuzda depodaki gazların toplam mol sayısını işlem basamaklarını göstererek hesaplayınız deniliyor. Bizim ideal gaz formülümüz var. P çarpı V eşittir N R T. Yani basınç çarpı hacim eşittir mol, yani gazların mol sayısı çarpı gaz sabiti. Onu zaten, e, genellikle size verirler. Vermeseler bile artık soru çözdükçe ezberliyorsunuz zaten. Çarpı sıcaklık. Burada dikkat etmeniz gereken sıcaklığı Kelvin olarak almanız. Eğer santigrat derece alırsanız işiniz biter. Öncelikle mesela sıcaklığı Kelvin'e çevirelim. Santigrat'ı Kelvin'e çevirmek için ne yapıyoruz? Santigrata iki yüz yetmiş üç ekliyoruz. Buradan da iki yüz yetmiş üç Kelvin ettiğini söyleyebiliriz. Sonra verilenleri formülde yerine yazalım.
P'yi, basıncımızı altı A T M olarak söyleyebiliriz. Burada zaten bahsetmekteydi. Evet, şurada. altı çarpı hacmimiz için sekiz yüz doksan altı litre olduğunu söyleyebiliriz. Çarpı N'i arıyoruz zaten. Gaz sabitimiz yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç olacaktır. Çarpı sıcaklığımız da iki yüz yetmiş üç Kelvin. Bunlar birbirini götürecektir. Buradan da N'i çekecek olursak N'imiz iki yüz kırk mol gelecektir. Bu toplamdır arkadaşlar. Yani C üç H sekiz ve C dört H on gazlarının toplam mol sayısıdır. Zaten bizden istediği toplam mol sayısı idi. iki yüz kırk molü bulmuş olduk. Sonra diğer sorumuza baktığımızda da burada da her bir gazın kısmi basıncının işlem basamaklarını göstererek yazınız deniliyor. Kısmi basıncı bulabilmek için öncelikle mol kesirlerini bulmamız gerekiyor. Ve bunun için bize verilen bir şey vardı. C üç H sekiz gazı altı nokta altı kilogram idi. Biz buradan C üç H sekiz gazının kaç mol olduğunu bulabiliriz. C üç yani üç tane karbon üç çarpı on ikiden otuz altı artı sekiz tane de hidrojen kullanılmış ve buradan kırk dört gramının bir mol olduğunu söyleyebiliriz. E tamam, o zaman biz elimizde altı nokta altı kilogram varsa hemen bunu grama çeviririz. Bölü kırk dört gram dediğimizde buradan neyimizi buluruz? C üç H sekiz gazımızın mol sayısını buluruz. yüz elli mol o zaman C üç H sekizimizin olduğunu söyleyebiliriz. Tamam, bu elimizde dursun. Biz az önceki sorumuzda da iki yüz kırk mol toplam gaz molünü bulmuş idik. O zaman iki yüz kırktan yüz elliyi çıkardığımızda doksan molde neyin olduğunu, C dört H on gazının olduğunu söyleyebiliriz. Tamam, bunlar da elimizde. E, geri kalan ne kaldı? Kısmi basıncı bulmak kaldı. Kısmi basıncı bulmak için öncelikle mol kesiriyle toplam basıncı çarpıyorduk. Mesela C üç H sekizin kısmi basıncını P C üç H sekiz diyelim. Öncelikle mol kesiri nedir ondan bahsedelim. C üç H sekizin mol sayısı kaçtı? yüz elli moldü. İstenen gazın mol değeri bölü toplam mol. Yani yüz elli bölü iki yüz kırk çarpı toplam basınç altı A T M idi. altı ile çarparsak biz o zaman C üç H sekizin kısmi basıncını bulmuş oluruz. Ve buradan da kaç gelecektir? Direkt üç virgül yetmiş beş A T M geleceğini söyleyebiliriz. Aynısını C H dört, C dört H on için yapacak olursak bu sefer doksan molümüz var. Toplam mol sayısı çarpı gene altıdan buradan da iki virgül yirmi beş A T M gelecektir. Ve, e, bu ikisinin toplamı da bize toplam basıncı verecektir. O da altıyı vermektedir. Bu, bu şekilde de sağlamasını yapabilirsiniz. İdeal gaz nedir? Tanımlayınız deniliyor. Güzel bir soru karşınıza gelebilir. İdeal gaz kanunlarına göre özellikle işte Boyle, Charles, Avogadro yasaları gibi temel gaz yasalarına tamamen uyan bir, e, gazdır diyebiliriz. İdeal gaz kanunlarına uyan gazdır. Böyle yazarak açıklayarak gidelim. İdeal gazlar teorik bir model olup gazın tüm moleküllerin arasındaki etkileşimlerin sıfır olduğu ve moleküllerin hacminin ihmal edildiği varsayılır. Yani gerçekte ideal gaz diye bir şey yoktur. İdeal gaz bir teoridir. İdeal gaz bir teoridir. Mesela bizlerin işlem yapabilmesi için, işlem yapabilmemizin kolaylaşması için ortaya atılmış bir teoridir. Ve burada ihmal edilen ifadeler vardır. Bunlar da nedir? Tekrardan bahsedelim. Çekim ve itme kuvvetleri ihmal edilmiştir ve moleküllerin hacmi ihmal edilmiştir. Molekül hacmi ve çekme itme kuvvetleri ihmal edilir. Yani ideal gaz olabilmesi için bunların ihmal edilmesi gerekmektedir. Bu bir teoridir zaten, böyle bir şey mümkün değil. Bir gazın hangi koşullarda ideale yakın davrandığını yazınız. Şimdi ideale yakın davranabilmesi için öncelikle düşük basınç gerekiyor ve bu soru karşınıza çıkar. Dikkat edin bence. Düşük basınç, ne kadar basınç düşük olursa o kadar ideale yakın olacaktır. Bunun yanında yüksek hacim için de aynı şeyi söyleyebiliriz ve yüksek sıcaklık. Bir gazımız ne kadar düşük basınçta olursa, yüksek hacimde olursa ve yüksek sıcaklıkta olursa o kadar ideale yakın olur diyebiliriz. Ve bunun yanında düşük yoğunluğu da söyleyebiliriz. Düşük yoğunluk. Bunu da söylemiş olalım. Tamam. Geçelim arkadaşlar son sorumuza. Tabloda koşulları verilen gazlardan hangisi ideale daha yakındır? Nedenlerini belirterek yazınız deniliyor. Biz ideal gazla, e, ideal gazların e, daha ideale yakın olabilmesi için burada ifadelerden bahsediyorduk. Düşük basınç diyorduk. Hemen düşük olan basıncı bulalım. Sonra yüksek hacim deniliyordu. Yüksek hacimi bulduk. Yüksek sıcaklığı bulduk ve düşük yoğunluk. Burada da mol sayılarını e, bu şekilde söyleyebiliriz. Molekül ağırlığı açısından baktığımızda ve buna bakacak olursak burada helyumun ideale en yakın gaz olduğunu söyleyebiliriz. En uzağa bakacak olursak bu sefer de tam tersi. Düşük basınç değil de yüksek basınç, yüksek basınç, düşük sıcaklık ve e, mesela ne demiştik? Yüksek hacim, tam tersi düşük hacim. N H üçte ideale en uzak gaz olarak bizlere e, verilecektir arkadaşlar. Bu şekilde tamamlamış oluyoruz videomuzu. Son sorumuzla beraber kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Yazıdayım nokta net adresimizden daha fazla örnek yazılı sorularına bakabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.